TRT Spor. Mustafa Cengiz'den MHK'ya sert tepki. Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz, Merkez Hakem Kurulu yönetimi kontrolünü kaybetti. Arka arkaya 5 hafta boyunca rakiplerimizin lehine hata yapılmaz. Ben bu durumda iyi niyet aramam. Kötü niyet ararım, dedi. Cengiz, Galatasaray TV'de katıldığı programda soruları yanıtladı. Başkan olduktan sonra diğer takımların da maçlarını izlemek durumunda kaldığını belirten Cengiz, bizim maçımız cuma günüydü. Cumartesi ve pazar günü izlediğim maçları yarım bırakıp dinlenmeye çıktım. İnsan tiyatroyu görüyor. Tiyatro derken de bir kurgu bu. Tiyatro bir eserdir, emek verilir. Toplumsal bir hiciv, mesaj verilir. Maalesef bu tiyatro bile değil, komedi. Aşmış onu artık. Önceden yazılmış ama sanki bir yere doğru yazılmış, ifadelerini kullandı. Büyük takımlar gol yediğinde neticeyi artık tahmin ettiğini kaydeden Cengiz, son 3-4 haftadır kesin tahmin ediyorum ve yanılmıyorum da. Onun için izlemiyorum. Aynı sıkıntıyı beynimde yaşadıktan sonra bir de görsel olarak yaşamak insanı rahatsız ediyor, diye konuştu. Bizim lehimize de haksız karar vermeyin. Hakemlerin VAR sisteminin etkisi altında kalmaması gerektiğini aktaran Cengiz, Ali Palabıyık'ın üzerinden bütün hakemlere sesleniyorum. VAR'a gidin ama esiri olmayın. Haksız bir kararı bizim lehimize de vermeyin, çünkü öbür camiayı ayağa kaldıracaksınız, şeklinde görüş belirtti. Cengiz, hakemlerin toplumsal gerginliğe sebep olmaması gerektiğini kaydederek, bundan sonra orta hakemlere değil, VAR'a bakın. VAR odasına telefon giriyor mu, VAR konuşmaları neden yayınlanmıyor? Telefon sokan var mı, kısa mesaj atan var mı? Merak ediyorum, diye konuştu. Fatih Karagümrük maçında Kerem Aktürkoğlu'nun yerde kaldığı pozisyonu değerlendiren Cengiz, sözlerini şöyle sürdürdü. Ben burada Ali Palabıyık'a asla kızamam. Net çünkü, görüyor kararını veriyor. Enteresan olan, kendini asıl hakem gören Suat Arslanboğa, hayır, gel bak. Kesinlikle penaltı değil, kendisi düştü, diyor. Hiçbir Karagümrüklü oyuncu itiraz etmiyor, sadece bana kırmızı verme diyor, sarı kart verse yetecek. Böyle militan bir VAR hakemi dünyada yok. Benim bu sözlerim üzerine açıklama yapacaklar. Açıklama yaparlarsa lütfen bütün konuşmaları canlı yayına versinler. İtiraz edilen konuları açık versinler ama küfür, hakaret varsa, veremeyiz derseler saygı duyarım. Neticeyi VAR hakemleri belirlemeye başladı. Merkez Hakem Kurulu'nun, Merkez Hakem Kurulu içinde VAR organının oluştuğunu iddia eden Cengiz, artık maçların neticesini orta hakemden ziyade VAR hakemleri belirlemeye başladı. Bu, sona doğru daha da artmaya başlayacak, diye konuştu. Türkiye Futbol Federasyonu'nun iyi niyetle çalıştığını aktaran Cengiz, MHK'nin içinde VAR hakemlerinin kemikleşmemesi gerektiğini savundu. MHK'nin görevini yapmadığını ileri süren Cengiz, bundan da bana ceza vereceklerse versinler. MHK'nin içindeki hizipler MHK'yi peşinden sürüklüyor.
Kontrolü kaybetmiş durumda Merkez Hakem Kurulu yönetimi. Merkez Hakem Kurulu, maalesef fonksiyonunu yitirmiştir. Serdar Tatlı oradan ayrılsın. Bunda iyi niyet aramam. Kötü niyet ve kötülük ararım. Merkez Hakem Kurulu artık gücünü yitirdi, ifadelerini kullandı. Futbolcuların haysiyetlerini ve şereflerini hatırlamaları gerek. Ligin bitimine 8 hafta kaldığını hatırlatan Cengiz, şampiyonluk yarışıyla ilgili şu değerlendirmelerde bulundu. Bazılarını yarışta tutmaya devam etsinler. İp, Galatasaray'ın elinde. Oynamalıyız, terimizin son damlasına kadar mücadele etmeliyiz. Yedlin sakatlandığında başında 10 futbolcu olmalıydı, golümüz verilmediğinde en az 10 oyuncumuz itiraz etmeliydi. Galatasaray'ın ayağa kalkması gerek. Futbolcuların haysiyetlerini ve şereflerini hatırlamaları gerek. Türkiye'nin en büyük camiasını temsil ediyorlar. Ölümüne mücadele etmeleri gerekiyor. Futbolcularımız bunu neden yapmıyor? Adamın umurunda değil. Profesyonelce bakıyor. Ben izlerken çıldırıyorum. Cengiz, Mayıs ayında yapılması planlanan seçimli olağan genel kurulla ilgili soruya ise, pandemi var. Çekilemiyorum. Çünkü kayyum gelecek, biliyorum. Seçim yapamıyoruz. Ölümüne mücadele ederim, yeter ki seçimler açılsın. Özgür seçimler olunca her şeyi görecekler. Beni bir adım geri çektiremezler, yanıtını verdi. aSpor. Onyekuru'dan kötü haber. Resmi açıklama geldi. Spor Toto Süper Lig'in 35. haftasında Göztepe ile oynayacağı maçın hazırlıklarını sürdüren Galatasaray'da Henry Onyekuru'nun sakatlandığı ve tedavisine başlandığı açıklandı. Galatasaray futbol takımı, Süper Lig'in 35. haftasında Göztepe ile oynayacağı maçın hazırlıklarına yaptığı antrenmanla devam etti. Florya Metin Oktay tesislerindeki antrenmana ısınma ve genel kuvvet çalışması ile başlandı. Daha sonra dayanıklılığa yönelik pas çalışması yapıldı. Antrenmanın ana bölümünde oyunsal formda dayanıklılığa yönelik çift kale maç gerçekleştirildi. Antrenman, yenilenme koşusu ve soğuma hareketlerinin ardından tamamlandı. Arda Turan ve Kerem Aktürkoğlu takımla çalıştı. Tedavisi tamamlanan Arda Turan ve Kerem Aktürkoğlu, antrenmanda takımla birlikte çalıştı. MartinLinnes ve Deandre Yedlin'in tedavilerine devam edildi. Sarı Kırmızılıların sponsor hastanesinde başarılı bir ameliyat geçiren ve taburcu edilen Radamel Falcao, antrenmanda yer almadı. Onyekuru'nun tedavisine başlandı. Sağ arka adalesinde hissettiği ağrılar nedeniyle yapılan kontrolü sonrası bu bölgede orta düzeyde zorlanma tespit edilen Henry Onyekuru'nun tedavisine başlandı. Galatasaray futbol takımı, Göztepe maçının hazırlıklarına Florya Metin Oktay tesislerinde yapacağı antrenmanla devam edecek. aSpor. Galatasaraylı futbolculardan Mustafa Cengiz'e tepki. Fatih Terim. GS Spor. Kulüp televizyonuna açıklamalarda bulunan Başkan Mustafa Cengiz'in futbolcuların haysiyet ve şereflerini hatırlamaları gerekiyor açıklaması sonrası oyunculardan ilk tepki geldi. Sarı Kırmızılı futbolcular, Cengiz'in açıklamalarıyla ilgili teknik heyette bir görüşme gerçekleştirdi.
Galatasaray'da Başkan Mustafa Cengiz'in kulüp televizyonunda yaptığı açıklamalar sonrasında sürpriz bir gelişme yaşandı. Hürriyet'in haberine göre, sarı kırmızılı futbolcular, akşam saatlerinde gerçekleşen antrenman öncesinde teknik direktör Fatih Terim ve teknik heyet ile bir araya gelerek, Başkan Cengiz'in açıklamalarından duydukları rahatsızlıkları dile getirdiler. Oyuncular sonrasında antrenmana çıkarak Göztepe mücadelesinin hazırlıklarını sürdürdüler. Haysiyet ve şereflerini hatırlamaları gerekiyor. GSTV'de yayınlanan Gündem Özel programında açıklamalarda bulunan Başkan Cengiz, futbolcuları eleştirirken sert ifadeler kullanmıştı. Futbolcuların ölümüne mücadele etmesi gerektiğini söyleyen Cengiz, Galatasaray'ın ayağa kalkması gerekiyor. Özellikle futbolcuların haysiyet ve şereflerini hatırlamaları gerekiyor. Ölümüne mücadele etmeleri gerekiyor. Türkiye'nin en büyük takımında oynuyorsunuz. Ben orada çıldırıyorum, futbolcular nerede o zaman? Futbolcularımız bunu neden yapmıyor? Adamın ipinde değil, şeklinde konuşmuştu.